Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, blok e, craft falan Minecraft'ın bir değişiğini oynuyoruz yani biliyorsunuz. Bu onun üçüncü bölümü. Bu ne? Bu ne? Kudurma. Open. İngilizcem pek iyi olmadığı için bunları okuyamıyorum pek. Evet arkadaşlar, en son burada kalmıştık. Yani bu oyunda bayağı bir yükseğe tırmanıyor. Niye niye? Evet arkadaşlar. Bugün oyunda ye, e, bu ne? Neyse, benim bugün oyunda yeni bir ev yapmaya çalışacağım. Oha! Oha, bunların hepsini. Şöyle minik bir ev lazım bana. O minik değil ama. Evet arkadaşlar, uzaya füzemizi gönderiyoruz. Lan sen nasıl çıktın oradan adam? Evet arkadaşlar. Arıyoruz. Ne oldu lan? Nasıl oluyor buraya? Tam buraya bir tane yapıyorum arkadaşlar. Yani şuraya yapamıyorum. Tam buraya yaptım. Git. Evet arkadaşlar, bayağı hızlı davranacağım çünkü büyük bir ev. Şimdi niye böyle hızlı yapıyorsun? Yanlış şeyleri koyuyorsun diye diyenleriniz olabilir. Çünkü ben şuna basmadan başka bir yerlere koyamıyorum. Yani bakın gördüğünüz gibi koyamıyorum. Koyamıyorum, o yüzden bu kadar hızlı koyduğumu sanıyorsunuz. Finish. O finish'teki Çünkü bu büyük bir ev olduğu için bence bize o kadar zümrüt verecek. Ha, şu an orada zümrüt azalıyor. Yani bayağı bir baksanıza şuraya. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla bir şeye bastım. Evet arkadaşlar, oyuncu. Ya bu ne alaka? Hızlı jet ski. Hmm. Git. Neyse. Neydi lan bu? Hadi. Evet arkadaşlar. Yap yap bitmiyor. Eh, keyfini diyecek yok yani. Oo bitti bitecek ha hani. Oğlum. Evet arkadaşlar. Yeni evimiz hayırlı uğurlu olsun. Yeni bir ev daha yapıyorum. Ben bir ev yapacağım diye.
Doğru. Köyümüzde bir tane gözetleme kulesi olsun değil mi? Ya Allah'ım. Yani sen şimdi böyle bir lav yapacağım. Dut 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 dut. Ama yaraldın ha, biraz çay iç. Neyse. Hadi ama ha. Arkadaşlarımız bekliyor. Ay tam zamanında çıktım. Ben gir. Ya ben ne yaptım? Oha. Oha. Jet ski. Hmm. La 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 la. Evet blok. Tak. Nereye koyacağız? Oy! Ama hiç zümrütüm kalmadı. En azından bir tane gözetleme kulesi. Hiç yoktan iyidir. Yani gözetleme kulesini boşuna yapmadık herhalde. Aslında güzel fikir.
Pişi. Aa. Ha, yardım et. Neyse sen hadi. Acaba adama ne oldu merak ediyorum. Oha köyümüze bak hele. Yapalım. An testere. Lan testere gibi değil de. Böyle hızlı hızlı yapınca aklıma testere geliyor. Tabii korku filmindeki testere değil. Hızlı yapıyorsun ya. Testerelerde hızlı kesmeye yardımcı olur. Oha zıplıyor bu niye? Usta geliyor. Gel yavrucuğum gel. Bana da yardım et. Öyle tablet telefonla yaşamak olmuyor. Kerime. Oo, kasabamıza bakın. Köyümüz bildiğin oha. Olmuş. Lan nasıl kaçmış o?
Babanız geldi mi?
Babam gelmedi. Sonunda sıfır kilometre yani bir araba alırım.
Aa. Neyse arkadaşlar. Anne. Anne. Köyde kasabamı gördün mü sen? Köyde kasabam var benim. Bak. Şöyle.
Hı hı.
Baya çok evim var değil mi?
Evet.
Ee, ben inşaatçı Mustafa'yım. Hemen flash hızında yaparım. Anne. Anne. Anne hani e, Vikingler zamanında hiç cinayet oldu mu Kınış'la?
Ne oldu?
Hani Vikinglerin zamanında hiç e, şeyler oldu mu? Cinayet.
Kimlerin zamanında?
Viking.
Olmuştur oğlum.
Yani oldu daha. Hani oraya Viking mi deniyor harbiden?
Vikingler.
Allah Allah. Anne oynasana kendimi. Aa ben niye kadınım? Anne ben kendimi erkek yapmıştım. Kadın olmuşum bak. Anne bak. Şu kadarcık bir köyüm var. Güzel mi sence?
Olabilir.
Mükemmel tabii ki. Daha yapacağım. Anne ben bu evleri neden böyle flash hızında yapıyorum? Bak. Anne, anne bak evleri flash hızında yapıyorum.
Hı hı.
Şimdi anne soruyorsun. Mustafa o ev güzel olmadı. Çünkü, çünkü bazı yerlere koyuyorsun. Anne çünkü bak ben bu ev yapmaktan başka bir yere blok koyamıyorum. O yüzden hep basılı tutuyorum ve bana nazar değmiyor. Anam on tane.
Mustafa ödevini yaptın Mustafa.
Ya yapacağım.
Ya! Ya! Evet arkadaşlar. Video izliyorum. Bir daha nasıl video izlenmiyor? Oha iki saat. Oho, ben böyle evleri nasıl yapacağım? Ya. Of arkadaş böyle oyun mu olur ya? Baksana odunları neye harcamışım harbiden. Güzelime kulesi de kulem bu nasıl bir kule? Lan senin orada ne işin var? Düşeceksin. Sakatlanacaksın. Git lan benim evimden. Neyse ben de kendime göre bir ev yaparım. Ne? Ne lan? Ne? Kendime bundan bir tane ev yaparım. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Ay bugün bayağı bir sinirlendim. Neyse hepinize iyi günler. Bay bay. Like atmayı unutmayın.